Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Not ve Bilgi Manyağı kanalına hoş geldiniz. Artık T Y T Kimya'dan full çekeceğiz. Öyle bir ümitle yola çıktık. Güzel bir not buldum arkadaşlar. Bu notu sizle paylaşacağım. Böyle çok uzatmadan önemli notlar şeklinde vereceğim. Bugün bütün notları vermeyeceğim. Böyle azar azar gün gün şeklinde vereceğim. Toplamda on gün e, içerisinde T Y T Kimya'yı bir tekrar edeceğiz. Bakalım geçelim önce. Hemen başlayalım. Ona göre program yol şemamızı belirleyeceğiz. Öncelikle kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir ve yorum atarsanız bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Simya ve kimyadan başlayalım. Simyadan kimya. Kimyanın bilim olma süreci var. Simya basit metalleri altına çevirme, şifa ve ölümsüzlük iksirini bulma uğraşması, uğraşanlar simya, bu işle uğraşanları simyacı alşimist. Yani ne demek istiyorum? Bu adamların asıl amacı değersiz metalleri altın yapıp zengin olma ve ölümsüzlük iksirini bulma. Aslında asıl mantık bu üzerine kurulmuş simya. Bak bu işi yapana simya yani alşimi, bu işle uğraşanlara ise simyacı alşimist denir. Bu kavramları iyi bilin, sorabilirler, sormayabilirler. yüzde elli belki sorabilirler arkadaşlar. Bu bir dursun. Simyacıların kullandığı araç gereçler var. Fırınlar, damıtma düzenekleri, su banyosu, kroze. Kroze şu anda hala kullanılıyor. Kroze şöyle bir kap olarak düşünün. Böyle bir kap, küçük bir kap var. Bu kimya laboratuvarında hala kullanılıyor. Önemli bir buluştur. Damıtma düzenekleri de aynı şekilde. Diğer şekillerde fırınlarda el kantarı, su terazisi, imbik. Bunlar simyacıların kullandığı araç gereçler ve hala kullanılıyor. Simyacıların keşfettiği maddeler var arkadaşlar. Nedir? Mürekkebi keşfetmişler. Camı, barutu, seramiki, esansı, altını, gümüşü, alaşımı, cıva, nitrik asit. Bakın nitrik asidi o zaman bulmuşlar. Sorabilme ihtimalleri mesela bunlar önemli. Civa, altın, gümüş, alaşım. Siz bunları not ederseniz güzel olur. Nitrik asit kezzabı da bulmuşlardır. Ve sülfürik asit, zaçya, H iki S O dörttü. Bunları bilelim. Eski çağda keşfedilen maddeler var. Ne bunlar? Ateş, sodyum klorür, metal, şifalı otlar, Kıbrıs taşı, doğal boyalar, kükürt, şap, ipek ve benzeri maddeler eski çağda keşfedilmişlerdir. Simya döneminde kullanılan ayırma yöntemleri var ve şu an hala bu ayırma yöntemlerinin bazıları kullanılıyor. Damıtma, süzerek dinlendirme, süblimasyon, kristallendirme, kavurma, akıcı hale getirme, çözme, mayalandırma. Bunu soracaklarını düşünmüyorum ama gene de bilin. Şu iki arasındaki farkı sorabilir. Simya bir bilim dalı değildir. Teorik bir temele dayanmaz. Ama modern kimya deneye dayalıdır. Sistematik bir şekilde ilerler. Terazi kullanılır. Burada el kantarı kullanılır genelde. Deneme yanılma yöntemine dayalıdır. Bu deneme yanılma yöntemi değil, maddeler arasında nicel ilişki kurar. Teorilerini deneylerle test ederek gerçekleştirir. Burada bilgi birikimi yok. Burada bilgi birikimi var. En önemli fark budur zaten. Ee, aslında simyacıları suçlamamak lazım. Onların asıl amacı altın ve ölümsüzlük bulmakmış. O yüzden çok ilgilenmemişler açıkçası. Burası önemli. Simyada bunları bilseniz iyi olur. Hemen diğer bölüme geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi kimya bilimine katkı sağlayan bilim insanları konuşacağız. Mesela Empedokles milattan önce dört yüz doksanlar yılında yaşamış. Çok önemli değil bu tarih. Sadece bu nesnelerin su, hava, toprak ve ateş olmak üzere dört temel ögeden oluştuğunu söylüyor. Bunları sevgi ve nefret itici güçleri birleştirip ayırıyor. Öyle bir şey söylemiş. Yani sevgiyle alakalı bir şey gördüğünüz zaman aklınıza Empedokles gelecek. Demokritus önemlidir. Her şeyin atomlardan ve boşluklardan oluştuğunu öne sürmüştür. Maddeler bölünemeyen en küçük parçalara yani Yunanca atomos adı verilmiş. Atomun adı işte Demokritus tarafından geliyor. Önemlidir. Atomos'u mesela şunu sorabilirler. Atomos'u sorabilirler. Atom fikrini ort- ilk ortaya atan simyacıdır Demokritus. Aristoteles mesela şu şey vardır. İsrail bayrağına benzeyen bir şekil vardır. Onu sorabilirler arkadaşlar. Şu an çizemedim ama şöyle bir şekil var. Ee, Aristoteles evrenin e, toprak, su, hava, ateş olmak üzere dört ana elementten oluştuğunu söyler. Aristo göre dört element sıcak, soğuk, kuru ve ıslak. Mesela örneğin ateş sıcak ve ıslaktır. Bunu kafanıza tutun. Böyle ifade etmiş. E, bu işte mesela ateş, su, toprak, su, Aristoteles kafanda. Mesela bunlarda kritik kelimeler ne? Toprak, su, hava, ateş gördüğünüz zaman yapıştırıyorsunuz Aristo. Atomos'u gördüğünüz zaman yapıştırıyorsunuz Demokritos. Empedokles'i gördüğünüz zaman, sevgili bir şey gördüğünüz zaman Empedokles diye yapıştırıp gidiyorsunuz. Ha geldik Cabir bin Hayyan. Kimyanın öncüsü olarak kabul ediyor. Burası çok önemli. Arkadaşlar bu asitik asit, tartarik asit, arsenik tozunu keşfetmiş ve imbiği de geliştirmiştir. Ayrıyeten çok önemli, kral suyunu da elde etmiştir. Bunu sorabilirler. Cabir bin Hayyan kral suyunu elde etmiştir. Önemli. İşte mesela kral suyunu gördüğünüz zaman Cabir bin Hayyan yapıştırıyorsunuz. Ebu Bekir Errazi kroze, fırın, kostik soda ve gliserini keşfetmiş. Formik asidi elde etmiştir. Mesela formik asit gördüğümüz zaman Ebu Bekir Errazi kafamıza gelecek. Bunu da yapıştırıyoruz. Geldik Robert Boyle'a, elementi kendinden daha önce basit maddelerle ayrışan saf madde olarak tanımlamıştır. Arkadaşlar gazların basınç ve hacimler arasında ilişki kurmuştur. İşte Kuşkucu Kimyager, Kimyager kitabını görürseniz Robert Boyle'ı yapıştırıp geçiyorsunuz. Kuşkucu Kimyager. Burada da modern kimyanın öncüsüdür. Kütlenin korunum yasasını bulmuştur. Antonio Lavoisier. Bunları bilmeniz yeterli. Yani aslında şu ana kavramları bilmeniz önemli. Yani çok önemli, öyle ezberleme falan gerek yok. ÖSYM'de zaten çok fazla ayrıntı gibi. Çünkü eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız da giriyor sınava. Hemen diğer bölüme geçelim arkadaşlar. Başlıca kimya disiplinleri var. Analitik kimya. Arkadaşlar analitik kimya nedir? Analiz yapmak. Bir maddenin kimyasal bileşenine nicel ve nitel olarak analizini yapan bilim dalıdır. Örneğin kan ve idrarın kan ve idrarda üre tayinini yapıyor. Mesela ana, kanı çok analiz ederek üre tayinini yapıyorlar. Bu bir örnektir. Biyokimya canlılarda yapısına yer alan kimyasal maddeler ve canlıların yaşamını boyunca sürüp giden kimya. Arkadaşlar canlı görürseniz biyokimya yapıştırıyorsunuz. Analitik görüyorsanız analiz falan, neyin nasıl sorular gelirse bunlar analitik kimya özgüdür. Fizikokimya basınç, sıcaklık, derişim gibi fiziksel maddeyle, fiziksel özelliklerle alakalı şeyler konuşacak. Bu kimya destek vermiştir. Mesela moleküllerin hızı derse işte fizikokimya, hız kafamızda kalsın öyle şeyler.
Ee, polimer kimyası monomer, bu poşet, teflon gibi şeylerini aslında bularak biyokimya destek veriyor. Küçük moleküllerin birbirine bağlanmasını sağlıyor ve büyük küçük moleküller merdir. Bunları birleştirerek polimer oluşturuyor. Organik kimya karbon temellidir. Anorganik kimya da var arkadaşlar. O da inorganik maddelerle alakalı. Mesela mineral, tuz, su. Ee, endüstriyel kimya endüstride kullanılan ham, ham maddenin imalatı ile ilgilenen bilim dalıdır. Başlıca kimya endüstrileri var. İlaç endüstrisi, petrokimya, gübre mühendisliği, boya endüstrisi, arıtım teknolojisi, tek, tek, tekstil endüstrisi. Bir de meslekler var arkadaşlar. Burada metalurji mühendisi bilmeniz önemli. Metalurji mühendisi ne demek? Metal bilimi demektir. Önemli. Korozyonla alakalı bir şey soracaklarsa çok çıkıyor bu. Metalurji buna ilgileniyor. Metalurji meteoroloji ile çok karıştırılıyor. Metalurji metal bilimidir arkadaşlar. Zaten gerisini biliyorsunuz. Bu kısmı da bitirdik. Burada bilmeniz gereken analitik, biyokimya, fizikokimya, polimer, anorganik, organik, endüstriyeldir. Ara dallarda var. Onlar önemli değil. Bize buraya kadar yeterli oluyor. Buradan soru gelme ihtimali var arkadaşlar. Hemen diğer bölüme geçiyoruz. Arkadaşlar element kimyanın sembolik dilimi, sembolik diline geçtik ve bu bölümde birlikte bu dersi bitiriyoruz. Arkadaşlar element proton sayısı aynı olan tek tür atomlar topluluğuna denir. E, saf maddelerdir, homojendirler, erime ve kaynama noktası, yoğunluk ve belirli ayırt edici özellikler vardır. Bunlar aslında elementin kimliği niteliğinde kimyasal ve fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamazlar. Sembollerle gösterilirler. Bilinen yüz on sekiz tane element var. doksan iki tanesi doğal, geri kalanı ise yapaydır. Arkadaşlar elementler doğada atomik halde bulunabilir. Mesela helyum, doğada moleküler halde bulunabilir. Mesela oksijen, doğada poliatomik şekilde bulunabilir. Mesela P dört şeklinde bulunabilir. Elementlerin çoğu doğada bileşikleri sodyum klorür, karbon, işte kalsiyum, karbonat ve diğer şekilde bulunabilirler. Bunlar mesela sodyum direkt doğalda sodyum halde bulunmuyor. Sodyum klorür halinde bulunuyor. Önemli bir noktadır. İlk yirmi element ve sembolü. Bu sembolleri bilin. Bunu artık ezberleyelim. Çoğu arkadaşımız bunu bilmiyor. Arkadaşlar bunu ortaokuldan beri anlatıyorlar. Şu elementlerin sembollerini bilelim. Hidrojen bir, helyum iki, lityum üç, berilyum dört, bor beş, altı karbon, yedi azot, sekiz oksijen, dokuz flor, on neon. Bu arada e, bu şeyi de bilelim mesela. iki, sekiz, e, iki, sekiz yok, iki, on, on sekiz, otuz iki, elli dört. Bu sekiz A grubundaki elementlerin atom numaralarını bilmek bize periyotta böyle atom numaraları sorulduğunda kolaylık sağlar. Bunu da bilin. Ee, ondan sonra on neon, on bir sodyum, on iki magnezyum, on üç alüminyum, on dört silisyum, on beş fosfor, on altı kükürt. Genelde şu üç element karıştırılıyor. Gerisi kolay zaten. Ve yaygın olarak kullanılan elementler de var. Krom, kobalt, kurşun, çinko, kalay, nikel, altın, mangan, demir, bakır, e, gümüş, baryum, cıva, platin, brom, iyot, bunları bilmeniz önemlidir arkadaşlar. Aha, kesin bir soru gelebilir bölge. Şuradan kesin bir soru gelir. H iki S, H iki sudur. Hidroklorik asit tuz ruhu, zaçya. Arkadaşlar bunların atom numaralarını da ezbere bilmeniz gerekiyor. Yani bunu kesinlikle ezberleyin. Buradan yüzde yüz soru gelebilir arkadaşlar. Bu tablo önemli. Bir beş dakikanızı ayırarak ezberleyebilirsiniz. Sirke asidi, kezzap, işte bunları ezberleyin. Çok büyük soru, denemelerde de çok soru karşınıza gelir bunlardan. Bileşik farklı elementlerin belli oranlarda kimyasal tepkimelerle bir araya gelmesi oluşturduğu saf maddelerdir. Saf ve homojendirler. Belli ayırt edici özellikleri vardır. Bunlar ayrışabiliyor. Elementler ayrışamıyordu fiziksel ve kimyasal yöntemlerle. Bunlar formüllerle gösterilir. Bunlar belli oranlarda birleşmişlerdir. Bileşikler kendisini oluşturan elementlerin özelliklerini gösterirler. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Bitti bugünkü dersimiz. on dakikada bitirdik. on dakika on dakika atacağım. Arada böyle yolunuz düşerse videolarımızı izleyin. Faydalı olacaktır. Emin olun ki net artacaktır. Şu an anlamamışsınız bile böyle beyninizin arka tarafında bir sıcaklaşma oluşmuşsa anlamışsınızdır. Bol bol soru çözün. İyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı akşamlar.